Hizmet sektörü çalışanlarına hijyen eğitimi.
E, hastalıklar oluşabiliyor.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, yiyecek, içecek sektör çalışanlarına hijyen ve temizlik eğitimi verdi.
Olmadığı zaman ısrar etmeyin. Zaten
Esnaf Daire Başkanlığı, yiyecek, içecek sektöründe çalışanların vatandaşlara daha iyi hizmet sunması ve daha hijyenik koşullarda üretim yapmalarını sağlamak amacıyla eğitim programı hazırladı.
bunlar da kişi arkadaşlar artık
Sümerpark Ortak Yaşam Alanı'nda, uzman eğitmenler, sektör çalışanlarına kişisel temizlik, işyerlerinde hijyenin önemi, işyerlerinin temizliği, dezenfeksiyon, işyerlerinde kullanılan alet ve ekipmanların temizliği, risk gruplarına göre gıdalar, gıda güvenliği, gıdaların muhafaza koşulları, gıda kaynaklı hastalıklar, mutfak kuralları, zehirlenmeler, bulaşıcı hastalıklar ve mikroorganizmalar başlıklarında eğitim verdi.
e, bunun için kişisel kişisel temizlik arkadaşlar banyo banyoda arkadaşlar işleme başlar kişi iş yerinde banyo yapıyor. Banyo yapmanız için arkadaşlar uygun yer varsa
Eğitimin sonunda yapılan sınavda başarılı olan katılımcılara Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika verildi.
e, çünkü e, dışarıdan iş yerine gidiyorsunuz. E, ortamda, havada arkadaşlar toz var, mikroorganizmalar var, e, e, kirletici maddeler var. E, siz bunun temizliğine dikkat etmediğiniz zaman bunlar arkadaşlar gıda ürünlerine bulaşabiliyor. Şimdi temizlik yapmanın hem e, kişisel yönden bir etki var. Yani oradaki hastalık yapıcı olayları ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Tamamıyla olmasa bile sayısını azaltmaya çalışıyoruz. Hem de arkadaşlar e, vücut ya da ruhsal olarak faydaları var. Siz banyo yaptığınız zaman arkadaşlar vücut üzerinde ölmüş deriler ya da varsa mikroorganizmalar arkadaşlar bunlar bunlardan arındırılmış şekilde arkadaşlar hastalık bulaştırıcı bir madde haline geliyor. Varsa tarak kullanıyorsanız herkesin tarağı kendine ait olacak. Ee, sabun dediğimiz olayda da e, e, saç temizliği için arkadaşlar e, bazıları sabun kullanılıyor. Artık oradaki deri yapımına göre kendine ait özel sabunları vardır. Ama genellikle arkadaşlar şampuan e, kullanılıyor. Ancak önünüze gelen her şampuanı kullanmayın. Çünkü e, keratinler, deride bulunan keratinler var arkadaşlar. Bazı kişilerin arkadaşlar saç yapıları incedir, bazıları biraz daha kalındır. Onun için e, temizlik ürünü değildir. Hastalık bulaştırıcı bir üründür. E, imkan varsa e, banyo jelleri var. Hani satılıyor zaten marketlerde, orada burada satılıyor. Bireysel olmasa bile yani siz o banyo jelini kullandığınız zaman şişenin içindedir. Lifin üzerine ya da artık nasıl kullanıyorsa sadece dökeceksiniz şampuan. Yaptıktan sonra lifinizi iyice duruluyorsunuz ve kuruması için bir yere bırakıyorsunuz. Genellikle e, evlerde arkadaşlar kurumaya dikkat edilmiyor. O lif kurumadığı zaman arkadaşlar e, ilk etapta bakterilerin ya da diğer mikroorganizmaların sayısının artmasına neden olur. Daha sonra arkadaşlar koku yapmaya başlıyor. Aldığı zaman banyo yaptıktan sonra diğeri girdiği zaman bir mikroorganizmaların oluşturduğu etki onun vücuduna da gelir. Onun için havlu seçimine geldiği zaman herkesin kendi kişisel havlusu olacak ve havlu pamuk olacak. Banyo yaptıktan sonra da havlunun kuruyabilmesi için uygun bir yere bırakırsınız. Artık ya balkon, yani kişiyi kirletme ve hastalık yayıcı bir madde oluyor.
Terlik olayına gelince arkadaşlar, terlik seçiminiz e, açık renk olmasın evde ya da iş yerinde ve size ait olması gerekiyor. Bakın ben askerdeyken geçtikten dolayı evde bile arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Sayınız fazlaysa tamam, belki terlik olarak sayısal olarak fazla bir terlik almak istemiyorsunuz. Ancak onu bu da arkadaşlar genellikle ayak, e, dirsek, diz gibi bölgelerde arkadaşlar e, nasır oluşması, nasır kalıntıları ya da ölmüş hücrelerin arkadaşlar e, dağıtılması için kullanılıyor. Volkanik bir taştır, çok hafiftir. E, fazla bastırmamak şartıyla arkadaşlar kullanabilirsiniz. Belki sizde de vardır. Banyo yapıyorsunuz ancak şurada dirseğin altında ya da dizlerin üzerinde bakıyorsunuz böyle sertleşmiş yapılar oluşmaya başlıyor. Onun, onun etkisini azaltmak için arkadaşlar ponza taşı var. Fazla pahalı bir taş değil. Tüylenme varsa, dışı için söylemiyorum, içi için söylüyorum. Tüylenme varsa o tüyleri kesinlikle kesinlikle kuaförde ağdayla aldırmıyorsunuz. Ee, burun kılları ve kulak kıllarına üst tarafta sıkıntı yok. Şuralarda herhangi bir sıkıntı yok. Bunları aldırtabilirsiniz. Ancak kulak içinde arkadaşlar e, kıllanmalara dikkat edin. Oradaki kılları almamaya çalışın. Sebebi şöyle söyleyeyim. Ses dalgaları içeriye girdiği zaman iç kısımda, yani kulak kepçesi, yani sesin oluşacağı yere gitmesini engelleyen bir şeydir. Ayrıca kulak kılları da arkadaşlar bunu engelliyor. Onun için kulak kıllarınızı tamam görüntü olarak iç kısımda belki biraz kötü görünebilir. Ee, sağlık açısından arkadaşlar kulak kıl, e, kıllarınızı almıyorsunuz. Ancak illaki ben kullanacağım diyorsanız o aldığınız kulak çöplerinin üzerindeki pamuk miktarı azdır. Siz ne yapacaksınız? Üzerine biraz daha pamuk bırakacaksınız, güzelce saracaksınız. Hafif içine bırakıp çevireceksiniz. İleriye götürmeyeceksiniz.